Merhabalar. 50 Basic Reading Passages kitabımdan bir parça okuyacağız. Önemli kelimelerine bakacağız. Parçayı tek tek cümle cümle çevireceğiz ve ardından da boşluk doldurma, çoktan seçmeli, true false gibi aktivitelerimiz olacak ve en sonda da kelime aktivitemiz olacak. Bu kitabı açıklama kısmında bıraktığım linkten de ulaşabilirsiniz. Şimdi önemli kelimelerle başlayalım. Burada bazı kelimeler var. Aynı zamanda Oxford sözlüğüne de girmiş Türkçe kelimeler de var. Onlara beraber bakacağız. Şimdi ben telaffuzuyla beraber okuyacağım size, doğru telaffuzuyla beraber okuyacağım. Siz de benden sonra sesli tekrar yaparsanız güzel olur. Başlayalım. City, famous, special, Europe, Asia, Bosphorus, mosques, palaces, buildings, Blue Mosque, Hagia Sophia, çeşitli telaffuzları da mümkün. Boat, food, simit, kebabs, desserts, tourists, history, culture ve separate gibi kelimelerimiz var. Hemen parçamıza geçelim ve paragraf paragraf ilerleyelim. Istanbul is a large city in Turkey. It is one of the most famous cities in the world. Istanbul is special because it is in both Europe and Asia. The Bosphorus separates the two parts of the city. Hemen bakalım. Istanbul is a large city. Large geniş, büyük demek. Aynı zamanda big kullanabilirdik. Istanbul is a large city in Turkey. İstanbul Türkiye'de büyük bir şehirdir. It is one of the most famous cities in the world. Famous neydi? Ünlü. City şehir. Ne diyor? Dünyadaki en ünlü şehirlerden birisidir. Burada cities olmasının sebebi şehirlerden biridir dememiz. Şöyle bir şey düşünün. It is the most famous city in the world diyelim. Dünyadaki en ünlü şehirdir. Bu bilgi doğru olmayacaktır veya karşı çıkanlar olacaktır. Onun yerine it is one of the most famous cities in Turkey ya da in the world diyebiliriz. Dünyadaki en ünlü şehirlerden biridir demiş oluruz. Evet. Istanbul is special because it is in both Europe and Asia. İstanbul özeldir çünkü it is in both Europe and Asia. Both and yapısı var burada. Buna benzer either or ve neither nor yapılarımız vardır. Both and hem hem demek, either or ya ya demek, neither nor ise ne ne demek. O zaman burada ne diyeceğiz? Hem Avrupa'da hem Asya'da olduğundan dolayı, because'den dolayı demek biliyorsunuz, İstanbul özeldir.
The Bosphorus separates the two parts of the city. Boğaz şehrin iki kısmını ayırır. Yani Asya ve Avrupa'dan bahsediyoruz. İkinci paragrafımıza geçelim. Many people visit Istanbul to see beautiful mosques, palaces, and old buildings. The Blue Mosque and Hagia Sophia are very famous places. You can also take a boat on the Bosphorus. Many people visit Istanbul. Birçok insan İstanbul'u ziyaret eder. To see beautiful mosques, palaces and old buildings. Birçok insan eski binaları, sarayları ve güzel camileri görmek için İstanbul'u ziyaret eder. Burada to ve fiil kombinasyonu var. Bu da mak için anlamına geliyor. Örneğin, I went to London. Ben Londra'ya gittim. Buradaki to bildiğiniz basit bir yönelme hali. Londra'ya gittim. To see, görmek için, the Big Ben. Big Ben'i görmek için Londra'ya gittim gibi. Evet, devam ediyoruz. The Blue Mosque. Blue Mosque Mavi Cami. Aslında Sultanahmet Camisi. İç dizaynından dolayı İngilizce'de Blue Mosque deniyor. Blue Mosque ve Ayasofya are very famous places. Çok ünlü yerlerdir. You can also take a boat. Take a boat. Aynı zamanda bir bota binebilirsiniz. Bosphorus'ta, yani Boğaz'da. Şimdi take yapısıyla beraber araçları kullanabiliyoruz. Örneğin take a taxi, take a train, take a plane gibi take yapısı daha çok binmek anlamında kullanılıyor burada. Gelelim son paragrafımıza. Istanbul is also famous for its food. People love to eat simit, kebabs and Turkish desserts like baklava. Every year, many tourists come to Istanbul to enjoy its history and culture. In 2023 or 2023, about 17 million tourists visited Istanbul. Istanbul is also famous for its food. İstanbul aynı zamanda, also d'da demek, aynı zamanda demek. İstanbul aynı zamanda food, yemeğiyle, yiyeceğiyle ünlüdür. Famous for ile ünlü demek. Örneğin Gaziantep is famous for its cuisine. Cuisine mutfak demek. Gaziantep mutfağıyla ünlüdür gibi. People love to eat simit. İnsanlar simit yemeyi, baklava yemeyi ve kebap yemeyi sever. Buradaki like önemli. Like gibi demek burada. Yani Turkish desserts, Türk tatlıları like baklava. Baklava gibi Türk tatlılarını, kebapları ve simitleri yemeyi severler.
Every year, her yıl, many tourists, birçok turist, come to see Istanbul, İstanbul'u görmeye gelir. Az önce bahsettiğimiz to yapısı, to enjoy its history and culture. Onun tarihinin ve kültürünün tadını çıkartmak için İstanbul'a gelirler. Bunu iki şekilde okuyabilirdik. 2023 şeklinde veya 2023 şeklinde. In 2023 veya in 2023, 2023'te. About yaklaşık demek. Onun yerine around kullanabilirdik, nearly kullanabilirdik, give or take kullanabilirdik. Yaklaşık 17 milyon turist ne yapmış 2023 yılında İstanbul'u ziyaret etmiş. Evet, burada da çevirisi mevcut cümle cümle ama biz kendimiz çevirdiğimiz için buna bakmamıza şimdilik gerek yok. Gelelim fill in the blanks kısmımıza, yani boşluk doldurma kısmına. Burada durdurabilirsiniz, kendinizce yapıp not alıp izlemeye devam edebilirsiniz. Başlayalım. It is in both blah and blah. Ne demiştik? Hem şurada hem burada. Neredeydi? In Europe. Avrupa'daydı. It is both in Europe and Asia. The blah separates the two parts of the city. Nereye ayırıyordu? Ya da ne ayırıyordu pardon? The Bosphorus. Boğaz iki tarafa ayırıyordu. People visit Istanbul. Bosphorus'u doğru yazdık mı? Bir teyit edelim. Bakalım bakalım. Evet, Bosphorus. Ha, arada şeyimiz yok. O'muz yok. Evet. The Bosphorus separates the two parts of the city. Şehrin iki kısmını ayırıyor dedik. People visit Istanbul to see old buildings. Ne diyor? Eski binaları görmek için İstanbul'u ziyaret ediyorlar. The Blue Mosque is a famous blah in Istanbul. Blue Mosque is a famous mosque diyebilirdik. Ünlü bir camidir. Is a famous building diyebiliriz. Ünlü bir yapıdır, inşadır gibi. Bunun yerine landmark da kullanabilirdik. Yapı gibi. Tourists love to eat Turkish, Türk tatlıları diyeceğiz. O da desserts oluyor. Burada dikkat edin. Dessert diye okuyoruz bunu. Buna dikkat edin. Bunu da desert diye okuyoruz. Evet, multiple choice, çoktan seçmeli kısmına geldik. Why is Istanbul special? İstanbul neden özeldir demiş. Bakalım, it is the largest city in the world. Dünyadaki en büyük şehirdir. Largest en anlam veriyor. En büyük şehirdir. Hayır, dünyadaki en büyük şehir değil. Buraya bir çarpı koyalım. It is in both Europe and Asia. Hem Asya'dadır hem Avrupa'da. Evet, bu doğru. It has the tallest building in the world. Dünyadaki en uzun binaya sahiptir. Hayır, değil.
What is Bosphorus? Boğaz nedir diyor. A mosque, bir cami mi? A sea channel, bir su kanalı mı? A building mi? Bir bina mı? Tabii ki bir sea channel diyeceğiz. How many people visited Istanbul in 2023? 2023'te kaç tane insan İstanbul'u ziyaret etti? Less than 17 million, 17 milyondan daha az. Around 17 million, yaklaşık 17 milyon. Not many people, çok insan değil diyor. True false kısmına geldik şimdi. People in Istanbul, İstanbul'daki insanlar can see a lot of old buildings, çokça eski bina görebilir. Bu bilgi doğru. Food in Istanbul, İstanbul'daki yiyecekler is not special, özel değil, false olacak. Evet, people can take a boat on Bosphorus. İnsanlar Boğaz'da bir tura çıkabilir diyor. Bu da doğru olacak. Evet, geldik kelime kısmına. Şehir, ünlü, Avrupa, Asya, Boğaz, cami, saray, tekne, yiyecek ve tarih kelimelerini bizden istiyor. Şehir kısmına city, ünlü kısmına famous, Avrupa kısmına Europe, Asya kısmına Asia, telaffuzuna dikkat ediniz Asia, Bosphorus kısmına Bosphorus, Bosphorus, cami mosque, saray palace, tekne boat, yiyecek food, tarihte history diyebiliriz. Bosphorus kısmında orada Türkçe karaktere bastım sanırım. Şuraya daha doğrusunu yazalım. Bosphorus şeklinde düzeltelim. Evet. Parçamız bu şekildeydi. Son bir kere daha önemli kelimeleri hızlıca telaffuz edip buradan bakalım ve 20 kelimeyi yerleştirmiş olalım. Benden sonra tekrar ederseniz dediğim gibi daha faydalı olacaktır. Evet, city, famous, special, Europe, Asia, Bosphorus, mosques, palaces, buildings, Blue Mosque, Hagia Sophia, boat, food, simit, kebabs, desserts, desserts, tourists, history, culture ve separate gibi kelimelerimiz var. Evet, bir parça daha okumuş olduk kitabımdan. Dediğim gibi kitabıma da linkler kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.